Biz 17 ilçemizde hayvancılıkla uğraşan vatandaşlarımıza yem desteğinde bulunuyoruz. Girdi maliyetlerinin çok yüksek olduğu ülkemizde desteğe ihtiyacı olan çiftçimizin yanındayız Büyükşehir Belediyesi olarak. Dağıtımlarımız ve desteklerimiz devam edecek. Bu şartlarla giderse gerçekten Türkiye'de tarım ve hayvancılık çok ciddi sıkıntıya gidiyor. İnsanların artık dayanacak gücü kalmadı. Emekli maaşını alıp bu emekli maaşıyla yem alıp hayvanlarına yedirdiğini bahsediyor. Yani durumlar gerçekten çok kötü. Bu kadar toprak zenginliği içerisinde bu tip sıkıntılar yaşamak çok normal değil ama Aydın bölgesi en azından Aydın Büyükşehir Belediyesi'nin destekleriyle ayakta tutmaya çalışıyoruz.
Küçük çapta çiftçime böyle bir destek verdiği için hayvancılıkla uğraşan çiftçime çok teşekkür ederiz Özlem Hanım'a. Krizlerden dolayı maalesef küçük çiftçi bitmiş durumda. Kimisi emekli, kimisi çiftçilik yapıyor. Desteklere gerçekten çok ihtiyaçları var.
Samanını dışarıdan alıyoruz. Yem dediğin gibi dışarıdan. Bir çuval yem 320 lira, 330 lira. Emekli maaş şu an 5500 lira oldu. Bize yani kalan bir şey yok. Hayvanlar hani işte aç kalmasın diye ayakta tutalım diye. Yem çok pahalı yani.
12 yaşından bu yaşıma kadar sırf hayvan ekmeği yedim. Şu pahalılıktan ne sığır bıraktım elimde ne koyun bıraktım. Hepsini sattım. Üretici ve bu işleri yapan bir insandım. Ama yapılmaz bundan sonra. Yapacak bir durumumuz kalmadı. Ne vatandaşlar vardı bir tek ineği olup da bir toru yem alamayan. O duyarlılığından ötürü Allah razı olsun.